Kızlar bir şey diyeceğim.
Taka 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 taka. Ne oldu?
Herkes yer, em, işini yapsın. Şey, birazdan konsere çıkacağız.
Ne, birazdan konser mi var? Bugün mü?
Evet kanka ya. Ha, bugün müydü? Dur bakayım. Kanka yarınmış. Yarınmış yarın. Benim Sayaka.
Oh.
Do re mi fa.
Üf, o zaman o kadar gidecektim ettiler. Yoruldum be.
Of ben biraz... Ne oluyor be?
Aa,
Aa, birisi geliyor.
I love you, I love you,
İdol başvurusuna birisi geliyor. Ama o kim ya? Küçücük kovarlar onu.
Ölüyor.
Bir dakika.
Kanka.
Ha.
Daisy.
Ha, Daisy'ymiş, okey.
O da arka.
Kızlar hadi.
Yok ya. Dur bekle, tıklıyorum sana.
Sayaka hadi. Yarın zaten konser var.
Bir şey yapacağım. İstiyor musunuz bir şey dışarıdan?
Em, ben bana bir tane şey yeter ya.
Yok ya.
Em, çilekli milkshake.
O zaman ben de su al bari.
He.
Hadi bak.
<laughs> Birazcık tuvalete gireyim. Heh, bitti. <laughs> Ses kayıt yersine gideyim, gideyim.
Merhabalar, bir tane çilekli milkshake.
What are you? Oh my God, you like with you, love you.
Tabii ki.
What's you everyone you're right like you send you fire.
Teşekkürler.
Oldu. Bir şey ben yazıları kafadan attım. İnşallah doğru yazıyordur, bakayım. Fire, fire. Okey. Ama dur bir daha mı ya? Ya sırf sırf düzgün söyleyemedim diye mi ya? I like you fire, oh my god, oh my god, my house is fire.
Ben geldim. Bana çok güzel bir şarkı.
Evet. Ben söyleyemiyorum.
Arkadaşlar çilekli milkshake.
Daisy söylesin. Daisy, Daisy ve Sayaka söylesin. Ben yapamıyorum hiçbir şey.
Ya, ya.
Ha, kanka ver. Ha, tamam.
Ben yolda yetiştim size getireyim.
<laughs>
Su almadın mı?
Evet, ben kendi partıma bakacağım şimdi.
Kanka yanımda su var benim. Kanka. Kanka al. Kanka al. Okey.
Ne? Hiçbir partim yok mu benim? Benim sadece dans partim var.
Sırf benim mi partim var? Benim ve Sayaka'nın mı? Of ya.
Kanka benim rap var.
Be-
Eee.
benim normal şarkı var o zaman. I love you back. Oh my god, oh my god. You set very, very fire. Kanka ayak seslerin gelmiş. Baştan yapacağım ya. Neyse boşver. Kolaydı zaten.
Ayak sesi.
Evet. <laughs>
Evet, oyunda tık tık diye yürüyor.
I love you, oh my god, oh my god. You like a fire, oh my god. I say O M G, O M G. Try again, O M G, O. Bu kadar yeter bence.
Ne oldu?
Bana her zaman arka planda tutuyorlar zaten.
Üzülme.
Zaten tabii ne yapıyorsunuz ya? Üf.
Ben dans edebilirim. Ben Daisy'yim.
Kanka bir birlikte söyle.
Daisy?
Neyse ben dansa çalışmaya gideyim.
İnsan. Biz de eve gidelim bari. Allah. Sayaka gel eve gidek.
Ben evdeyim zaten.
Arkamdan niye birileri beni takip ediyor?
Ha okey. Hemen. Oh be geldim.
Ay çok hızlı konuşmaya başladı ya. Dans stüdyosuna bak.
Of ya ben bari kendi odamı birazcık süsleyeyim.
Arayayım bir. Ay.
Kızlar. Ben odamı süsledim bu arada. Çok güzel oldu.
Şu an.
Neredesiniz?
Ben süslemedim zaten.
Geldim geldim hadi geldim tam tam geldim.
Heh, Daisy geldin mi? Kızlar benim makyajım akmış ya. Çok terledim herhalde.
Oha.
Ne oldu kanka?
Ne yaptın kız?
Çok,
Evet öyle bir koştum ki.
çok mu terledin yani?
Neden?
Dur yüzümü yıkayayım.
Hiç ya.
Yüzümü yıkayayım öyle başlayayım
Ay dur ben de bir tuvalete
Benim odada banyo bile yok abi.
makyaj.
Ben de ben duşa gireyim alt kattaki.
Heh, çok güzel oldu makyajım. Şuraya da ışık ekleyeyim. Çok sade olmuş.
Gideceğiz ya bir.
Tamam.
Ben havuza gireceğim.
Tamam. Ben de gireyim.
Alttaki duşa ben girdim, gelmeyin.
Tamam. Oh be, giydim mayomu.
Ben duştan çıktım. Daha suya da girmem ya.
Ay tamam. Kanka olmazsa sen şey yaparsın ya. Ne bileyim yani bir şeyler yap. Koş.
Ben biraz uzanayım ya, uykum geldi.
Tamam. Allah. Kıza ben duş alayım. Fışık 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 fışık. Şimdi yeni kıyafetler giyeyim. Konser kıyafet de değişecek ya. Ben şöyle. Hadi kızlar.
Ben yatıyorum.
Tamam.
Evet çok erken biliyorum ama.
Ben birazcık televizyon izleyip yatacağım.
Efendim anne. Annem sen bana tıklattın kapıyı.
Aman ya, o kadar da sevdiğim şeyler yokmuş. Ben de yatayım. Ben konser kıyafetiyle yat- Bir şey diyeceğim, ben konser kıyafetiyle yatacağım çünkü sonra giymekte zorlanıyorum. Çünkü sabahın köründe gidiyoruz. Ve konser de yarın, o yüzden. Daisy sen de mi geldin? Neyse hadi beraber yatalım. Ay kızlar ben kalkacağım artık ya.
Aynen şimdi birde falan çalışmaya başlatır kesin.
Evet.
Soyaka. Ay pardon, Sayaka.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Burası Sayoko mu? Aha, Sayoko burada mıydı?
Evet.
Hadi kızlar, ben konser kıyafetiyle uyudum. Sizi bekleyeceğim.
Günaydın. Ne yapacağım?
Hey, ben siz, ben siz burada bekliyorum.
Kanka gelebilir miyim?
Bir şey, bir şey diyeyim kızlar.
Ee,
İlk şey em, öğleye kadar pro, em, şey prova yapacağız. Sonra da şey em, ta geceye kadar da em, konser yapacağız.
Çüş, oha.
Evet yani. <laughs> Öyle işte.
Oha.
Makyaj yapayım. Çık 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 çık. Oldu. Ben biraz em, sadece bir tane milkshake içeceğim. Yanağımla içiyorum. <laughs> Neyse.
tamam ben hazırım, olmuş mu? Bakın bir bana.
Bak.
Ben hazır değilim.
Bakayım. Tamam tamam bekliyoruz.
Olmuş muyum?
Olmuşsun.
Neredesiniz?
Sayaka bekliyor seni.
Olmuş muyum?
Olmuşsun abi sen. Hadi.
Olmuşsun da olmuşsun.
Tüh.
Ama seninkine ya.
Ya kar- karavanımız ne güzel ya.
Of, gidelim artık. Zaten gecenin dör, sabahın dördünde bize şey yaptırıyor.
Evet.
Ay.
Sayaka. Ay kız. Heh. Sayaka binmiş, okey. Hadi gidelim. Stüdyo da bize az da olsa uzak ya. Hadi kızlar. Hadi gidelim. Geldik bile. Koş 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 olana kadar. Hadi tekrar ses kayıt şeysi.
Dur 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 bir dakika.
Kızlar ben ses kayıt yersindeyim bu arada. Hadi. Oh my god, my house is fire.
Geldim ben. Ben stüdyo yapacağım ki. Hepsine dansa çalışacağım.
Oh my god, oh my god. O M G, O M G, O M G. O M G, O M G, O M G, O M G. Ay bitmiş, okey. Güzel mi? Like işareti yapın ona göre. Güzelmiş tamam. Ben bir daha yapacağım.
O M G, O M G. O da O M G, O M G. O M G, O M G. Hadi kızlar. <laughs>
Bir kızlar artık bir konser alanına gidip orada prova yapalım.
Evet. Hadi gidelim. Evet, merhaba. Merhaba. Fanlarımız var. He, merhaba. Emma, ben seni çok seviyorum. Merhaba, merhaba. Her... Hadi başlayalım o zaman. Hadi yavaştan başlayalım gösteriye. Oh yeah. Of hadi ya. Eve gidelim artık. Ben eve gideceğim kızlar.
Bence de hadi.
Hadi.
Arabayla.
Uf, kızlar ben geldim ya, hadi. Of hadi. Üç. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evet.
Sonuna gel. beş beş like'da devamı gelecek.
Evet beş like'da çünkü biliyorsunuz ki o kadar ünlü değilim. O yüzden az like geldiği için maalesef ki beş like diyoruz.
Olsun, en iyisi.
Evet bugünkü vid- Evet bugünkü videomuzun tekrar diyorum sonuna geldik.
Anca beş like geliyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.